Victor Osimhen ve Okan Buruk, futbol dünyasında sıkça karşılaşılan iki büyük isim. Ancak geçtiğimiz günlerde yaşanan bir olay bu ikili arasındaki gerilimin tavan yapmasına sebep oldu. Her şey İstanbul'daki bir antrenmanda başladı. Fenerbahçe önemli bir hazırlık maçına çıkmadan önce Osimhen takıma dahil olan son oyunculardan biriydi. Ancak antrenmanda yaşananlar her iki ismin arasındaki ilişkiyi ciddi şekilde gerdi. Osimhen antrenman sırasında takım arkadaşlarıyla birlikte ısınma hareketleri yaparken Okan Buruk, teknik direktör olarak takımın durumunu gözlemliyordu. Ancak bir noktada Osimhen'in çalışma tarzı Buruk'un dikkatinden kaçmadı. Osimhen bazen disiplinsiz hareketler yapıyor, antrenman talimatlarını gerektiği gibi yerine getirmiyordu. Buruk bu durumu gözlemledikten sonra bir takım uyarılar yaptı. Osimhen ise Buruk'un söylediklerini duymamış gibi davrandı ve antrenmanda isteksiz bir şekilde yer aldı. Okan Buruk sabrını kaybederek Osimhen'i sert bir şekilde uyardı. Bu uyarı Osimhen'in futbolcu kişiliğiyle ve oyun anlayışıyla çatışıyordu. Osimhen, Buruk'un söylediklerini kabul etmeyerek onunla ters bir şekilde tartışmaya başladı. İkili arasındaki bu sert konuşma kısa sürede tüm antrenman sahasında duyulabilecek kadar büyüdü. Fenerbahçe'nin diğer oyuncuları ve teknik ekip olanları şaşkınlıkla izledi. Bu gerilim sosyal medyada hızla yayıldı ve büyük yankı uyandırdı. Fenerbahçe taraftarları bu olayla ilgili yorum yaparken bazıları Buruk'un haklı olduğunu savundu, bazıları ise Osimhen'in tutumunu anlayışla karşılamadığını belirtti. Diğer yandan bazı futbol yorumcuları bu tür bir gerilimin takım içinde huzursuzluk yaratabileceği konusunda uyarılarda bulundu. Okan Buruk'un takımı yönetme şekli ve disiplini sağlama amacı doğru olsa da Osimhen'in büyük bir yıldız olduğu ve onun oyun tarzına saygı gösterilmesi gerektiği de dile getirildi. Fenerbahçe yönetimi yaşanan bu gerilim sonrası iki ismi de ayrı ayrı çağırarak durum hakkında bir değerlendirme yapmayı planlıyordu. Takımın geleceği ve içindeki uyum çok önemliydi ve böyle bir olayın büyümesi kulübün hedeflerine zarar verebilirdi. Buruk'un bu sert tutumunu nasıl değerlendirecekleri ve Osimhen ile arasındaki bu gerilimi nasıl çözebilecekleri Fenerbahçe'nin önümüzdeki dönemdeki başarıları için kritik bir soruydu. Osimhen bu olaydan sonra antrenmanlarda daha dikkatli olmaya başladı. Ancak Buruk ile aralarındaki gerilim devam ediyordu. Bu gerilim hem takımın içindeki atmosferi hem de Fenerbahçe taraftarlarını derinden etkileyebilirdi. İlerleyen günlerde bu olayın ardından takım içinde nasıl bir değişim yaşanacağı ve Osimhen ile Buruk arasındaki ilişki hakkında daha fazla gelişme olup olmayacağı merakla bekleniyordu. Eğer Victor Osimhen ve Okan Buruk arasındaki bu gerilim ve gelişmeler hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu heyecan verici süreci yakından takip etmek için bizi izlemeye devam edin.